Allah ne yapacağımı şaşırdım da. Bu da
Yaptığını görüyorum. Bak.
Muhammed sen de git namaz kıl.
İyi, başım ağrıyor.
Başın ağrıyor abi.
Ha, başım ağrıyor. Bak, gözlerim kararmış. Ha, akşam, akşam namazı daha kılmadım.
İyi misin şimdi biraz?
De.
He?
Yok yok, ben gittikçe kötüleşiyorum.
E, uyu kendine de dayı gelecek şimdi, senin altını temizleyecek.
Bol bol kusuyor.
Hmm. Yediklerini. Dede hiç dedikodu da yapmadın ha. Hastasın sen, ben sana inandım valla.
Aa, aa.
Hı. Kusacaksın.
Aa, kusarım. Kusarım. Korkma.
Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Girişi pek bir iç açıcı, açıcı şekilde yapmadım. Yapamadım daha doğrusu. Ee, bu videoları sizin için çekmemiştik. Yani daha doğrusu tek ben çekmedim. Benim kız kardeşim Almanya'da biliyorsunuz.
Ee, dayımın kızı Merve, o yani Sela'yı birkaç tane şeyi o çekti. Öbür günlere de ben çektim. Hani o çok istiyordu. Çünkü hani sürekli görüntülü de aradık ama yapamadık yani. Yani bir ses çıkıyor, bir şey oluyor. Ben dedim ki dur ben sana video çekerim dedim. E, o şekilde yaparım. Hani kalkıp da lütfen yok o acı anınızda nasıl video çekmeye akıl ettiniz? Yok bilmem nasıl o deden ölmüş nasıl video çekmek aklına geliyor. İnsanın geliyor. Yani şimdiden cevap veriyorum söyleyecek olanlara. Ben inanın ki YouTube için çekmedim. Hep kız kardeşime göndermek için çektim. Ee, zaten şöyle bir şey var. Ona atmasaydım da herkes çekiyordu. Çünkü bu anlar hani biz o anda acımız var tabii ki çok büyük ama yine de biz çekmek zorunda hissediyorduk. Çünkü yurt dışında olan akrabalarımız görmek istiyordu. Yani daha çok şeyini çektik dedemin. Hani yıkandıktan sonra şey yaparken, e, tabuta konarken her şeyi çektiler ettiler. Bayağı bir zordu bizim için arkadaşlar. Yani çok çok zordu. Yani ben arkadaşlar ben e, bugün normalde bir video yükledim ama e, sanırım yanlışlıkla bir tane videoyu sildiğim için e, şey çıkıyor. E, yani eksik video çıkıyor. O yüzden e, hemen iki, iki dakika size tekrardan böyle bir e, söylemek istedim. E, zor bir durum. Bizim için gerçekten çok çok zor bir durum. Yani dedem sadece kusuyordu ve yani nasıl ishal olmuştu, kusuyordu ve çok kötü durumdaydı. Rengi benzi falan atmıştı. Onu videoya koydum zaten bir beş on saniye falan hani görün diye. Dedemi tanıyanlar vardı zaten içinde. Hep, hep arıyordu dedim. Hep video çekerken dedem hep arıyordu. Arkadaşlar yine dedem aradı, yine dedem aradı diyordum. Keşke olsa da hep arasa yani. İnsan öldükten sonra fark ediyor her şeyi. Ondan sonra bayağı bir hastaydı. Ba- beni normalde aradı mı ben bazen gitmiyordum mesela, yorgun oluyordum. Ama geçen gün arada hiç içimden böyle evde durmak gelmedi. Hemen onun yanına gitmek istedim. Kalktım gittim, ilgilendim. Bana dedi Allah razı olsun dedi. Sen dedi geldin dedi, gözüme girdin dedi bana. Ondan sonra dedi ben hiç beklemezdim sen geleceğim bu saatte. Çok geç vakitte on buçuk on bire mi ne geliyordu yalan olmasın. Gittim onunla ilgilendim. Meyve verdim. Tavuk e, kanat istedi. Kanat verdim. Yedi, içti. Ertesi gün bir daha gittim. Bayağı bir ilgilendim yani. Yoğurt verdim. Son zaten son videosunu ben gruba atmıştım. Yani sizler için çekmiyordum yemin ederim. Sadece aile grubuna atıyordum. Öyle güzel güzel anılar biriksin diye. Ben nereden bilirdim ki dedemin son anını çekmişim. Ben çektikten sonraki gün öldü zaten.
Gerçekten çok zor, çok acı bir durum. Ama yine de hayat devam ediyor. İnsanlar yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Dedem gitti, yine bir doğum olacak, oğlum olacak mesela. Yani yaşamak nasıl haksa ölüm de öyle hak. O yüzden Allah mekanını cennet etsin. Valla biz ondan razıydık. Tamam, yani herkes bazen kızıyorduk, ediyorduk. Benim dedem çok konuşmayı seviyor, çok konuşuyor. Ya dede diyorduk biraz Allah aşkına dur <laughs> yeter falan dedik ama ya onun fıtratı da bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle vefat etti. Bana Hasan söylemedi. Ben anladım. Kardeşim bir anda bizim eve girince benim dizlerim bağ çözüldü zaten. Yani o anda bittim. Gerçekten ben ben onu görür görmez karnıma bir ağrı girdi. Fazla ağlam, ağlamak istemedim. Çünkü ne bileyim zarar olur, bir şey olur. Ani kramp olur, bir şey olur. Yani Allah rahmet eylesin. Kalan insanlara da merhamet ihsan etsin. Sabır ihsan etsin geride kalanlara. Dayılarım, teyzem geldi gördüm. Teyzem nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Benim anneannem işte dokuz sene önce ben Almanya'daydım. Teyzem de Türkiye'deydi. Kasım, Aralık'ta. Aralık'ta <clears throat> birkaç hafta kaldı. Geldi. iki gün, üç gün sonra anneannem vefat etti. Bir daha cenazesine gidemedi. Bilet bulamadık o günlerde. Doluydu. Dedeme de iki gün kala te- öldü. Yani nasıl diyeyim? Hani mesela teyzem, dedem dördünde öldü. Dördünün akşamı öldü. Ee, beşi oldu. Teyzemin altısına gelecekti. Biliyor musunuz? Hani iki gün oradan giderken öyle oldu ama çok şükür e, mezarlıkta dedemi gördü. Yani dedemi son kez gördü. Benim dedem Almanya'daki sucukları çok seviyordu. Kıymayı çok seviyordu. Teyzem hep üç dört paket almış, çay almış. Krem, vazelin. Onları gördüm, böyle içim gitti. Hatta ben dedemin ayağına hep vazelin sürerdim. Belki görüyorsunuz, gördünüz. Of, arkadaşlar biraz dinlenmem lazım. Çok kötü oldu. Kusura bakmayın. İşte vazelin falan sürerdim dedemin ayaklarına. Haftada iki kere falan. Her gittiğimde bana beş T L veriyordu. Dede dedim ben <laughs> otuz yaşındayım. Neyin beş T L'si? Al al diyordu. Sonra on liraya çıkarttı. Neyse. Baktım vazelin çok az var.
Dede dedim teyze gelecek dedim bir hafta falan. Hatta söylemedim ona da. Hani sürpriz yapmayı düşünüyorduk. Dedim ki dede dedim teyzeye söyle dedim. Ayfer eğer bu yaz gelirsen bana bir tane vazelin getir. Te- dedem dedi ki kızım dedi ben bu vazelini bile bitiremeden ölürüm dedi. İçine doğmuş dede dedim sen dedim bizi gömersin ama sen ölmezsin dedim. Yani ölümsüz gibi geliyordu ya gerçekten yani dimdikti, hastaydı ama dikti yani. Dedim te, dede dedim sen dedim bizi yine gömersin ölmezsin dedim. Yok yok dedi bak göreceksin dedi. Yani ben bu vazelini bile bitiremeden ölürüm dedi. O gün gittim ya yoğurt vermeye. Samet'in e, eşi de yani nişanlısı da oradaydı. Dede dede dedi sakın ölme ha dedi bize gol atma dedi. Dedem dedi yok kızım ölmem ölmem dedi sizin düğününüz olsun ben öyle öleceğim dedi. Ondan sonra dedi ben bana da dedi ben ölsem de düğününüzü yapın dedi. Ne olmuş sanki dedi. Ölüm de bir bizim düğün de bizim dedi. Ben dedim dede dedim yok dedim Allah korusun dedim. Sen ölürsen dedim biz dedim çok üzülürüz dedim. Böyle baktı dedi vallahi dedi siz hiç üzülmezsiniz dedim. Vallahi biz üzülürüz dedim. Ben hatta dedim sana hiçbir şey olmaz. Öyle dedik dedik adam öldü gitti. Allah mekanını cennet etsin. Bütün ölmüşlerimizin. Biz ondan razıydık. Allah da razı olsun arkadaşlar. Yani böyle aslında video yüklemiştim ama gerçekten hem silinmiş bir de e, sanırım bir yanlış mı yaptım ne yaptıysam hatırlamıyorum ama video kaldırmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim. O yüzden of. Böyle arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz birer Fatiha okursanız gerçekten çok sevaba girer ve çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da dedemin kitabı Yasin. Mevlüt'te dağıtıldı cenazede. Allah kabul etsin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Basmayı, basmayı, basmayı.